Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Altan. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar ilk defa daha demin hava aydınlıkken bir tane video çekeyim dedim. Öyle bir fırsatım oldu. İyi. Çok da güzel olmuştu. Çok mutluydum yani gerçekten açık havada çekebildiğim için. Ama maalesef telefonun belleği dolmuş ve video yarıda kesilmiş. Konuyu çok uzatmak istemiyorum. Zaten siz başlıktan gördünüz. Kendi anılarımla, kendi hayatımda başımdan geçen olaylar, tecrübeler. Şöyle kadınlara karşı ne yapabiliriz? Bunu diğer kadınlara karşı ne yapabiliriz? Biz ne yapacağız? Yeni giren arkadaşlar da hoş geldiniz. Lütfen kanalıma abone olursanız sevinirim. Ve bütün herkes olarak da şu an videoyu beğenirseniz memnun olurum. Arkadaşlar, hepimizin çevresinde şöyle kadınlar var. Ben kendi işimi kendim hallederim. Erkeklere ihtiyacım yok diyenler. Hatta hani genel olarak çevrenizdeki bütün kadınlar artık böyle diyor olabilir. Çünkü denge bozuldu maalesef. Peki gerçekten durum böyle mi? Günümüz kadınları gerçekten erkeklerden daha maskülen mi oldu? Yoksa işin içinde başka bir şey mi var? Bugün biraz eğlenceli, biraz düşündürücü ama daha çok ciddi ve çözüm odaklı bir şekilde bu konuyu ele almayı düşünüyorum. Bunu da bölümlere ayırdım arkadaşlar. Bölüm bölüm anlatacağım. Bölüm 1. Maskülen kadın ne demek? Arkadaşlar öncelikle maskülen kadın diye bir şey yok. <laughs> Yani ama şöyle bir durum var. Bir kadının özgüvenli ve artık kendi başına hayatta kalabilmesi güzel bir şey. Neden olmasın? Yani gayet güzel. Ama maskülen olmak, kararları net almak, liderlik yapmak, duyguları ikinci plana atmak ve otoriter bir duruş sergilemektir. Eskiden bu tanım daha çok erkeklere aitti ama artık kadınların ağzında da dolanıyor. Dolansın. <laughs> Mesela çok iyi hatırlıyorum. Bir zamanlar gittiğim bir buluşmada kadın benim kendi işimi yapabileceğim bir adamla birlikte olmalıyım demişti. Ve benim kafamda tabii şöyle geçiyor. Abi süper süper. Takıl kafana göre. Takılırız biz de yani <laughs> diye. Ama tabii bunu demedim. Benim dediğim ilk şey, ya o kadar kendi işini yapıyorsan bir erkekle ne işin var? Aynen bunu dedim. Bu da aynen böyle kaldı. Aynen böyle birbirimize bakmaya devam ettik. <laughs> Düşünsene. Eskiden aşkım şöyle bir plan ayarladım. Bunu yapalım diyen kimdi? Erkeklerdi. Şimdi kadınlar hadi kalk gidiyoruz. Mekanı ben seçtim diyor. Ya kardeşim, bu durum sana da garip gelmiyor mu yani? Hani gerçekten mi yani? Bölüm 2'ye geçmeden kendi başımdan geçen bir olayla bu duruma başlamak istiyorum. Çünkü çok önemli. Gerçekten erkek arkadaşlarım, kardeşlerim, burayı iyi dinleyin. Maskülen kadın ve maskülen erkek testi diyelim. Bir gün bir kadınla buluştum. Daha oturur oturmaz çok iyi hatırlıyorum dedikleri, bak ben baskın bir karakterim. Öyle erkek egemen ilişkileri sevmem. Emir almayı da hiç sevmem demişti. Bu cümleler var çok iyi aklımda yani gerçekten. Ben de içimden tamam tamacıya devam dedim abi. Yani ne yapacağız ya? Ne yaparsın ki yani bu durumda?
Ama tabii şöyle bir durum var. Bir yandan oyunu biliyorum. Burada bir oyun var. Bu aslında bir test arkadaşlar. Normalde bir beta erkek ne yapardı? Bir önceki konumuz alfa erkek vs beta erkek. Kadınların eriyip bittiği erkek konusuydu. Onu da köşelerden bir yere şu an koyacağım. Oraya da gidebilirsin. Güzel bir video oldu. Bir beta erkek ne yapardı o durumda? Aa tabii ya, ben de öyleyim. Eşitlik önemli derdi, böyle atlardı konunun içine deyip kadının çerçevesine girerdi. Ama yer mi Anadolu çocuğu? Ben. Yemem arkadaşlar. Gülümsedim. Ve ilginç. Demek hiç emir almazsın. Peki hiç sana yol göster ne demişti? Peki hiç sana yol gösteren bir adamla birlikte oldun mu? Aynen, çok iyi hatırlıyorum. Bunu demiştim. Kaldı. Abi gene böyle kaldı. Sürekli böyle kalıyor zaten. Ben de anlamadım niye böyle kalıyor insanlar. <laughs> O canım arkadaşım şaşırmış oldu. Çünkü beklediği cevap bu değildi. Sonra sohbet ilerledikçe onun o sert maskesinin altında aslında bir kedi olduğu ortaya çıktı. Maalesef. Böyle. Kadın arkadaşlarımız böylesiniz. Biliyorum. Beni izleyenler de artık biliyor. <laughs> Daha fazla yönlendirme yaptıkça, kendi kararlarımı söyledikçe bana uyum sağladı. En sonunda ne demişti? Aslında ben bazen güçlü bir erkeğe yaslanmak istiyorum ama kimse bu şekilde yaklaşmıyor dedim maalesef. Durum bu. Ne olmuş oldu? Bingo arkadaşlar. İşte erkek çerçevesini koruduğunda olaylar böyle ilerliyor. Çok önemli. Bu konuyla hakkında bir not arkadaşlar. Kadının seni test etmesine alış. Kadınlar sürekli olarak senin ne kadar maskülen olduğunu görmek için farkında olmadan test yaparlar. Farkında olmadan da yaparlar. Bile bile de yaparlar. Ama farkında olmadan çok fazla yapılıyor. Kadınlar erkekleri çok fazla test ediyor zaten bu konu. Abi sinirlenme. Sakin. Sakin ol ve kendini kanıtlamaya çalışma. Bu dediklerimi de gerçekten yap ha sayın arkadaşım. Kardeşim. Bu dediklerimi böyle yap. Garantisi gene benim. Bölüm 2. Değişen roller. Kim kimi kovalamalı? Şimdi eskiden kadınlar daha feminen, erkekler daha maskülen diye bir denge vardı arkadaşlar. Şu an o denge gerçekten bozuldu. İyice cıvığı çıkmaya başladı yani. Şu an bazı kadınlar gerçekten diyor ki ben av değil, avcıyım. Allah Allah. Öyle misin acaba? <laughs> Ben erkeklerin peşinden koşmam. Onlar beni hak etmeli diyorlar. Gücümü göstermezsem beni kullanırlar diyorlar. Şu an aklıma gelenleri söylemeye çalışıyorum. Duygusallık zayıflıktır. Aynen. Ben güçlü bir kadınım. Güçlü kadınsın, evet. Bunu çok duymaya başladık. Tamam da maskülen bir kadının karşısında maskülen bir erkek ne yapar? Hani sen de maskülensin diyelim. Ben de maskülenim. Ne yapacağız? Yani iki alfa aslan gibi güç mü savaştıracağız? Ne demiş atalarımız? Savaşmayın demiş. Gerisini sen getirdin, ben demiyorum. Çünkü iki aynı kutup birbirini iter arkadaşlar. Erkek zaten mücadele dolu bir hayat yaşıyor. Bir de ilişkide sürekli güç savaşına mı gireceğim? Yani işte burada sorun başlıyor. Hani bir de bununla mı uğraşacağız? Bu durumda uğraşmak zorundayız yani. Bunu bir gerek yok buna. Arkadaşlar size bununla alakalı gizli bir bilgi vereyim. <laughs> Kadın karşısındaki adamı dominant görüyorsa o zaman kadın da feminenleşiyor. Bu gizli bilgi. Bunu al, kesene koy, kafana koy, kalsın. Tamam mı sayın arkadaşım? Bölüm 3. Feminen kadın günümüzde neden azaldı? Düşün abi. Sen düşünürken ben bunun cevabını çok net vereyim.
Şimdi bir gerçeğin üzerinde durmak istiyorum arkadaşlar. Feminen kadın olmak günümüzde zayıflık gibi gösterilmeye başlandı. Kadınlara sürekli bağımsız ol. Sen güçlü kadınsın. Kimseye ihtiyacın yok deniliyor. Sence gerçek bağımsızlık feminen enerjiyi kaybetmek mi? Sence sayın kız arkadaşım? Şimdi sen düşün sayın erkek arkadaşım. Kendine güvenen ama zarif bir kadın mı? Yoksa sürekli dominant olup ilişkiyi kontrol etmeye çalışan bir kadın mı? Ben senin cevabını biliyorum. Bence hepimizin cevabı kendine güvenen ama zarif bir kadındır. Yani diğer cevapsa da artık ben seni anlamadım arkadaşım. <laughs> Beyler, feminen bir kadın zayıf değildir. Tam tersine maskülen erkeğin yanında dengeyi sağlar. Ama işte günümüzde bazı kadınlar maskülenlikleriyle çekiciliklerini fark etmeden öldürüyorlar. Sayın kız arkadaşlarım bak gerçekten öldürüyorsunuz. Çekiciliğinizi öldürüyorsunuz. Farkında değilsiniz. Bir kadının da gücü maskülen olmasında değil, doğasındadır arkadaşlar. Ve şu günlerde kadın ne kadar maskülenleşirse erkek de o kadar maalesef pasifleşiyor. Ortalıkta sadece güçlü bir boşluk var ve bugünlerde bir şekilde boşluk hissediliyor. Farkındasınızdır. Yani bir dengesizlik var ortamda. Sonra kadın ablalarımız ortalıkta erkek kalmadı. Erkeklik bitti diyor. Bunda hata sende. Sadece sende değil. Büyük bir hata sende ama sayın kız arkadaşım. Bölüm 4. Çerçeve kaybolmamalı. Çok önemli arkadaşlar. Şimdi kırmızı hap yani red pill perspektifinden konuyu ele almak istiyorum. Beyler bakın bir şey söyleyeyim. Erkek olarak senin çerçeveni kaybetmemen lazım. Kırmızı hap felsefesi burada devreye giriyor. Çerçeve dediğimiz şey aslında kendi hayatını, kararlarını ve değerlerini kaybetmemen. Bu kadar basit. Mesela bir ilişki kurarken bir kadın ne kadar güçlü ve maskülen olmaya çalışıyorsa çalışsın, bırak çalışsın. Senin her durumda karar verici ve lider olman lazım. Ya da kadını değiştirebilirsin arkadaşım. <laughs> Böyle bir şey de yapabilirsin yani çünkü bu böyle olmaz. Anladın mı? Kötü olur. O kadının yanında çerçeveyi kaybetmek, ona sen beni yönlendir demek gibi bir şey. Ve emin ol bu noktada kadının ilgisi de biter. Saygısı da biter. Biter. Arkadaşlar kendi kararlarınızı verdikçe ve güçlü durdukça kadın da o kadar size çekiliyor. Her kadın liderlik ister. Arkadaşlarım, kardeşlerim. İşte o an kadın da sana doğru adım atıyor. Bölüm 5. Tamam, bunları konuştuk. Terimleri konuştuk. Altan sen haklısın da biz bu durumda ne yapacağız? Kardeşim, ilk olarak şunu bil. Erkek olarak maskülenliğini korumalısın. Eğer bir kadın senden daha maskülen davranıyorsa burada iki sebebi var. Ya sen çok pasif kalıyorsun ya da onun içindeki feminenliği ortaya çıkartamıyorsun. Böyle bir durum da var gerçekten. Sen çıkartamıyorsun feminenliğini kadının ortaya, anladın mı? Peki bir kadın çok maskülen davrandığında ne yapmalıyız? 1. Kendi maskülenliğinden asla ödün verme. O dominantlaştıkça sen daha pasifleşirsen denge var ya tamamen bozulur. İpin ucu tamamen kaçar. 2.
Güç savaşı yapmaya kalkma. Bu bir savaş değil arkadaşlar. Ben daha dominantım diye bağırmana da gerek yok. Sakin ama net bir şekilde duruşunu koru. 3. Kararlarını net şekilde söyle. Kadın sürekli bunu yapalım, şunu yapalım diye yönetmeye çalışıyorsa ben böyle düşünüyorum ve bunu yapıyorum diyerek sınırlarını belli et. 4. Kendi hayatına odaklan sayın arkadaşım. Eğer hayatın boşsa ve sadece kadınların peşinde koşuyorsan zaten senin çerçeven yoktur. Önce kendi hedeflerin, misyonun ve değerin olmalı. Kadın senin hayatına uyum sağlamalı. Onu senin etrafında döndürmelisin. Bu işin oluru budur arkadaşlar. Bazı kadınlar geçmiş tecrübelerinden dolayı kendilerini koruma ihtiyacı hisseder ve bu yüzden maskülenleşebilirler. Olabilir. Ama gerçekten güçlü ve maskülen bir erkekle karşılaştıklarında içgüdüsel olarak feminenleşirler. Ben bu durumlara çok kez şahit oldum. Çünkü güçlü bir erkek varken güçlü olmaya çalışmaz ki kadın arkadaşlar. Bak ben bu duruma gerçekten birçok kez şahit oldum. Bu durum gerçekten böyle oluyor. Sonuç ne? Beyler, günümüz kadınları gerçekten maskülen mi oldu? Yoksa bazı erkekler fazla beta mı oldu? Bence böyle. Benim düşüncem bu. İşte kritik soru bu. Maskülenlik kadınlar arasında bir trend haline geldi. Ama bunun sürdürülebilir olup olmadığı büyük bir soru işareti. Ben böyle olacağını zannetmiyorum. Çünkü hep ne olmuş evrende biliyor musunuz? Normal olan şey olur. Sonra normal değişir. Sonra bunun sonuçlarına katlanılır. Tekrardan başa döner. Sen ne düşünüyorsun? Günümüz kadınları erkeklerden daha mı maskülen? Düşüncelerime katılıyor musun arkadaşım? Yorumlarda yaz. Hep birlikte konuşalım. Arkadaşlar diyeceklerim bu kadardı. Sizi sıkmadan hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bilgilendirmeye çalıştım ve bu durumlara karşı ne yapabiliriz? Onu anlatmaya çalıştım. Bu ciddi bir mesele, ciddi bir konu ve gerçekten bunu koruyabilirsen, çerçeveni koruyabilirsen, benim dediklerimi iyi anlayıp, iyi dinleyip, iyi anlayıp uygulayabilirsen garantisi tekrardan benim. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Şuraya, şuraya videoları koyuyorum. Şuradan ya da şuradan, muhtemelen buradan abone ol tuşu var. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.